Mine hamile olduğunu söyledi mi? Alya Cihan'ın elini tam tutmuştu ki son sahnede kim çıka geldi? Evet, sevilmediğini bile bile bir erkeğin peşinden sürüklenen, saplantılı ve gurursuz Mine sahneye girdi. Ve bölüm orada bitti. Peki şimdi herkesin aklındaki o soruya gelelim. Mine gerçekten hamile olduğunu söyledi mi? Bana sorarsanız henüz söylememiş olabilir. Neden mi? İşte birkaç önemli sebep. bir. Dizide şu anda olaylar zaten çok yoğun. Senarist tüm bu krizleri aynı anda karakterlere yaşatırsa hikaye çok çabuk tükenir. Böylesine büyük bir bombanın daha ileride, daha dramatik bir anda patlaması çok daha etkili olur. iki. Tanıtımda Deniz'in odasına geçen sahne. Karakterlerin Mine ile ilgili bu mevzuyu öğrenmiş olduklarını gösteren hiçbir ipucu yok.